Herkese merhaba, yeni bir tarif videosuyla karşınızdayım. Hazır yeni yıl yaklaşıyorken sevdiklerimize kendi ellerimizle lezzetli mi lezzetli kurabiyeler hazırlamaya ne dersiniz? Pandemi sürecinden dolayı bu yılbaşı hepimiz için biraz sönük geçecek. Ama bunu biraz keyifli hale getirmeyi istemez miyiz? Aslında bakarsanız sevdiklerimizi onların yanında olduğumuzu hissettirmemizin birçok yolu var. Bunlardan biri de onlara lezzetli mi lezzetli bir tarif hazırlamaktan geçiyor olabilir. Birazdan tarifini sizinle paylaşacağım zencefilli tarçınlı yılbaşı kurabiyelerini ister bir cam kavanozda isterse metal şık bir kutuda onlara göndererek ufak bir sürpriz yapabilirsiniz. Bunun gibi birçok farklı yöntemle sevdiklerinizi mutlu edebilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. Bu nefis tarifi denemek için o zaman doğru mutfağa.
Zencefilli yılbaşı kurabiyesi yapmak için gerekli olan malzemeler: yüz yirmi beş gram tereyağı, yarım su bardağı şeker, bir yumurta, yarım su bardağı pekmez. Pekmez kullanmak istemiyorsanız bunun yerine kakao da tercih edebilirsiniz. iki tatlı kaşığı zencefil, bir tatlı kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, yarım tatlı kaşığı tuz, üç su bardağı un. İlk olarak tereyağını şekerle birlikte krema kıvamına gelene kadar iyice çırpın. Yumurta ve pekmezi ekleyin ve çırpmaya devam edin. Unu, zencefili, tarçını, tuzu ve kabartma tozunu ayrı bir yerde karıştırın. Daha önce hazırlamış olduğunuz sıvı karışımın üzerine ekleyin. İyice çırpın. Hamurunuzun kıvamını kontrol edin. İdeal kıvama gelene kadar gerekirse bir iki kaşık daha un ekleyebilirsiniz. Hamuru parçalara ayırın ve streçleyin. Buzdolabında yarım saat dinlendirin. Dinlenmiş hamuru merdane ile açın. Kolay açılması için benim gibi yağlı kağıt kullanabilirsiniz. Açtığınız hamuru dilediğiniz kalıplarla kesin.
Kestiğiniz parçaları yağlı kağıt serili tepsiye dizin. Önceden yüz yetmiş derecede ısıtılmış fırında on dakika kadar pişirin. Kurabiyeleriniz tamamen soğuduktan sonra glazürle dilediğiniz gibi süsleyin. Hazırlamış olduğunuz yılbaşı kurabiyelerinizi cam kavanozlarda veya teneke kutularda saklayabilirsiniz. Afiyet olsun.
Tarifi denedikten sonra yorumda düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Yeni yılın herkes için umut dolu ve güzel geçmesi dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.